Burdur'un Ağlasun ilçesinde hayvanlarını aramaya çıkan ve yaralandıkları kayalıklarda mahsur kalan iki çoban kurtarıldı. Kayıp koyunlarını Akdağ mevkisinde aramaya çıkan çoban Şöhret Akpınar'la yakını Emre Pediz kar nedeniyle çıktıkları yükseltiden kayalıklara düştü. Yaralanan Akpınar ve Pediz cep telefonuyla 112 acil çağrı merkezinden yardım istedi. Bölgeye AFAD, UMKE ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ekipler araçla gitmenin mümkün olmadığı bölgeye yürüyerek ulaştı. Bacağında kırık olan Akpınar ve sağ elinden yaralanan Pediz bölgeye sevk edilen helikopterle bulundukları yerden kurtarıldı. Kent merkezine götürülen yaralılar Burdur Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Geçmiş olsun. Sağ ol, Allah razı olsun. Ben Sayın Valimize de bilgisini verdim.
Sağ olun, Allah razı olsun hepinizden.